Neredeyse tüm ülkeler ekonomik krizle boğuşmaya başladı. Bu krizin etkileri uzun süre ortadan kalkmayacak gibi görünüyor. Özellikle en hızlı büyüyen ekonomi olan Çin çok sert bir düşüş yaşadı. Tabii Türkiye de bu durumdan etkilendi. Bu süreci bir an önce atlatmak için her ülke kendince çözümler üretti. Hadi şimdi magazin, spor ve iç siyaset konuşmak yerine küresel ekonomiyi ve Türkiye'yi konuşalım. Tüm dünyada sosyal ve ticari hayatı felce uğratan koronavirüs salgını, Türkiye ekonomisine de her geçen gün daha fazla zarar veriyor. Binlerce işletme salgın nedeniyle üretime ara verirken, turizm, inşaat ve hizmet sektörü gibi Türkiye ekonomisi için stratejik öneme sahip sektörlerse durmuş durumda. Uzmanlara göre bundan sonra artık ya Merkez Bankası para basmalı ya da IMF'den yardım talep edilmeli. Bunlardan biri gerçekten çözüm olabilir ama ben bu yollara başvurulmaması gerektiğini düşünüyorum. Tabii bu konunun uzmanı da değilim. Birkaç ay dişimizi sıkalım. İnşallah bir çözümü bulunacaktır. Tabii her şeyi Allah'tan bekleyip tedbirsiz ve sorumsuz davranmayalım yeter. Bu süreçten ülkece en az zararla çıkmaya çalışmalıyız. Dünyayı sarsan bir başka ekonomik olay da Amerika'nın para basması oldu. Amerikan Merkez Bankası tarafından açıklanan yeni tedbir paketi tüm piyasalarda büyük yankı uyandırdı. Fed'in açıkladığı yeni koronavirüs tedbir paketi yatırımcıları paniğe sürüklerken piyasaya yüklü miktarda nakit para pompalanacağı haberi uzun süredir çıkışta olan dolar kurunda hız kesilmesine neden olurken düşüşte olan o enis altın ve gram altının fiyatları için de ralli yaşanmasına neden oldu. Amerikan Merkez Bankası Fed tarafından dün açıklanan koronavirüs ekonomik tedbir paketi sonrasında beklendiği üzere piyasalarda belirgin dalgalanmalar yaşandı. Fed'in açıkladığı paketle piyasalara yüksek oranda nakit para pompalanacağı açıklanırken, piyasada dönecek dolar miktarının bariz olarak artacağı haberi kurun ateşini düşürdü. Amerikan Merkez Bankası tarafından üst üste yapılan sert müdahaleler yatırımcıların dolara karşı olan güvenini sarsarken, piyasalarda Amerika panik halinde görüldüğü için dolardan hızla çıkış başladı. Koronavirüsün yayılmasını önlemek için alınan tedbirler ekonomileri de ciddi anlamda etkiliyor. Tabii bu süreçte sadece Amerika değil, Rusya'nın ekonomisi de büyük zarar gördü. Uluslararası Para Fonu, bu yıl en az 10 yılı aşkın süre önce gerçekleşen finans krizi sırasındaki kadar kötü bir küresel resesyon açıklamasının ardından petrol fiyatları nedeniyle kötü günler geçiren Rusya'dan kötü haber geldi.
Küresel ekonomi ve ticarette yaşanan çalkantıların Rusya ekonomisinde resesyona yol açma ihtimali çok yüksek. Yaşanan ilkler ve devletlerin aldığı kararlar yeni bir sürecin habercisi. Sürecin ekonomik boyutunu değerlendiren uzmanlara göre dünya ilk kez böyle bir dönem yaşıyor. Çin'de ortaya çıkan, ardından önce çevre ülkelere, sonrasında ise Türkiye'de dahil olmak üzere dünyanın dört bir yanına yayılan koronavirüs nedeniyle alınan tedbirler ve atılan adımlar yeni bir döneme işaret ediyor. 1929 buhranı, 1. ve 2. Dünya Savaşları döneminde yaşananların dahi bugünlere oranla daha az zarar verdiği özellikle ekonomi çevrelerince konuşuluyor. Stratejist Cüneyt Paksoy, insanların evlerine kapandığı, arz-talep dengesinin ciddi hasar aldığı, merkez bankalarının para bastığı, dijital teknolojinin ilk kez bu denli geniş çaplı kullanıldığı dönemi ve Türkiye'nin tüm bu süreç sonrasında muhtemel konumunu yorumladı. Dünya tarihinde daha önce hiç test edilmeyen bir dönem yaşandığını belirten Paksoy, ne büyük buhranda ne de dünya savaşları sırasında dünya bu denli birbirine entegre değildi. Geçmişe kıyasla bugünkü etkiyi analiz etmeye çalışmak eksik kalır. Çünkü dünyanın tamamen birbirine bağlı olduğu bir çağdayız, dedi. Tıpkı dünya savaşları döneminde olduğu gibi borçların ödenememe risklerinin çok yüksek olduğunu anlatan Paksoy şöyle devam etti. Dünyada devamlı artan bir borç var. Karşılığında da o borçların ödenebilirliğini sağlayacak büyüme gelmiyor. Bunun yanı sıra servet tek elde toplanıyor. Sosyal farklılıkların giderek arttığı bir dönemde her şeyin üstüne şimdi bir de koronavirüs eklendi. Bütün dünya entegrasyonu birbirine zincirleme etkiledi ve ekonomik açıdan tam bir depresyon hali yaşanmaya başladı. Paksoy, dünya tarihinde daha önce hiçbir dönemde bu kadar çok önlem alınmadığını vurgulayarak, şu an alınan önlemlerin amacının finansal sistemin çökmemesi ve özellikle tahvil piyasalarının kırılmaması olduğunu söyledi. Dünya diken üstünde. Reel sektörün batmaması için adımlar atılıyor. Daha önce dünya geri dönüşü olmayan bir yola girmişti ama korona ile artık bu yolda dönüşü olmayan noktaya gelme riskiyle karşı karşıya. Dünya genelinde çok büyük bir kamulaştırma görebiliriz. Ulaştırma, turizm, havayolu şirketleri gibi sektörlerde durum ortada. Tedarik zinciri bozuldu ve bunun sonuçları olacak. Dünya resesyona mı girecek? Yoğun para mı basarak çok ciddi enflasyon görecek? Yoksa bu dönemi el birliğiyle arkada mı bırakacağız net değil. Devletlerin özel şirketlere el koyacağı bir dönem yaşayabiliriz. Borç, teminat ve alacaklı üçlüsü düzene konabilirse belki geride bırakabiliriz bu krizi. Bunun için de borçluların ve alacaklıların G20 benzeri global bir gücün liderliğinde karşılıklı oturup bunları konuşması lazım. Burada öncelikle ödeme kolaylığı ve bazı borçların belirli oranda silinmesi olabilir. Bugün gelinen noktada ekonomide hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını söyleyebiliriz. Tarih yeniden yazılıyor. Dünya farklı bir yerde. Merkez bankaları tarafından çok fazla para basıldı. Günümüz dünyasında 24 saat birbirine bağlı piyasalar var ve bugün itibariyle bunların çökme riskleri de mevcut.
Türkiye'de global sisteme fazlasıyla entegre bir ülke. Dünyada senaryo olumlu bir hal almalı ki Türkiye'de bu yeni süreçte kendini gösterebilsin. Mali disiplin ve dengelemeyi tamamlamış ve henüz yol almaya başlamış bir ülke olarak koronavirüsle karşılaştık. Eğer bu dönemi az hasarla atlatabilirsek V şeklinde bir grafik sergileyebiliriz. Eğer bunu başarabilirsek yeni dönemde çok daha iyi bir noktada olabiliriz. Doğuya ve batıya açığız. Kıtaların ortasındayız. Amerika'dan Çin'e, Rusya'dan Avrupa'ya kadar çok farklı güçlerin enerji ve ticaret koridorlarının göbeğindeyiz. Salgının etkilerini belirli bir seviyede tutabilirsek, jeostratejik konumumuzun avantajıyla yeni dünya düzeninde güçlenmiş olarak yerimizi alırız. Uzmanlar küresel bir durgunluk dönemini işaret ederken, IMF Başkanı Georgieva, Bulgaristan Başbakanı Boyko Borisov'la yaptığı görüşmede dünya genelinde 81 ülkenin para yardımı istediğini bildirdi. Georgieva, 1 trilyon dolarlık kredi verebileceklerini ifade etti. Çok sayıda küçük ve orta ölçekli şirketin iş durdurmasına neden olurken, günlük hayat ve iş hayatını sekteye uğratan önlemlerle birlikte dünya genelinde koronavirüs nedeniyle yaşanan korku ve panik havası piyasalarda tarihi düşüşler yaşanmasına neden oldu. Virüsün yarattığı belirsizliğin etkisiyle sert düşüşlerin görüldüğü dünya borsalarında kayıplar %30'a yaklaşırken bu kayıpların önüne geçebilmek için birçok tedbir alınmaya başlandı. Bu süreçte hükümetler ve merkez bankaları virüsün günden güne daha da artan olumsuz etkilerini azaltmak için yeni önlem paketlerini hayata geçirdi. Özellikle Amerikan Merkez Bankası'nın sınırsız varlık alımı adımıyla Amerika Başkanı Donald Trump tarafından Cuma günü onaylanan 2.2 trilyon dolarlık ekonomik teşvik paketi bu hafta dünya borsalarında pozitif seyrin görülmesini sağladı. Covid-19 salgınının ekonomik aktivite üstünde yarattığı riskler hafifletilmek için bu ay içinde iki kez faiz indirimine giden Fed, aynı zamanda 2008 küresel finansal kriz döneminde hayata geçirilen parasal genişlemeye yönelik uygulamaları da yeniden başlattı. Küresel ölçekte dolar likiditesi sağlanmasına güvence altına almak için 14 Merkez Bankası ile geçici swap hattı oluşturan Fed, en son aldığı önlem kapsamında da piyasaların sorunsuz şekilde işlemesi ve para politikalarının etkili geçişkenliğinin sağlanması amacıyla hazine tahvili ve konut kredisine dayalı menkul kıymetler alımı yapacağını duyurdu. Fed'in açıkladığı teşvikler küresel risk iştahında artışlara neden oldu. İnşallah virüsün etkilerini kısa sürede atıp gelir adaletli bir sistem kurarız. İnşallah sömürgecilik biter ve Afrika kıtasının yükselişini de görürüz. Şimdilik bunlar hayal gibi gelebilir ama bir gün Afrika kıtası da yükselişe geçecektir. Kanalımızda Doğu Akdeniz'i, Suriye'yi, yerli ve milli projeleri, bulunduğumuz coğrafyayı, gizemli olayları, Türkiye'yi ve Türkiye'nin haklı mücadelesini anlatıyoruz. Eğer kanalımızı ilk defa izliyorsan hemen abone ol ve videolarımızı kaçırma. Videoda bahsettiğim konu hakkındaki düşüncelerini ise yorumlarda belirtmeyi unutma. Unutmayın, paylaşmazsak aç oluruz, paylaşırsak tok oluruz. Allah'a emanet olun.